Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonomi konuşamayız çünkü biz Avrupa'dan geliyoruz. Ama Erdoğan'ın yaptığı bütün hani güzelliklerin hepsinin faydasını biliyor, görüyoruz yani.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Güzel Kayseri, zaten Kayseriliyiz.
Memleketimiz güzel.
Biz Özvatan köyünden geliyor, köyündeniz.
Peki Kayseri'ye sizce ne yapılmalı? Sizce ne eksik? Ne görmek istersiniz Kayseri'de?
İşte dediğim gibi biz buralı değiliz yani çok kolay konuşmak buranın hakkında ama yine de yani görülme, yani yapılanları da görmezlikten gelemeyiz. Onun için hani şimdi ne yapılır ne yapılmaz söyleyemem. Çünkü burada yaşam yok. Hani Türkiye'dekiler daha iyi bilir bizim yerimize. Ama biz de yani dışarıdan yani Erdoğan yaptığı şeyleri görmezlikten gelemeyiz. Dediğim gibi tekrarlıyorum ama
Nereden geldiniz buraya?
biz Fransa.
Peki Fransa'da güzel bir şey olup burada görmek ister misiniz mesela? Hoşunuza giden bir örnek olup keşke burada da olsaydınız.
Valla
Keşke Fransa'yı Türkiye'ye götürsek.
yok, Türkiye'yi Fransa'ya götürsek.
İşte keşke Türkiye'yi Fransa'ya götürsek.
Çünkü Fransa'da oturduğumuz yerde hiçbir güzel bir şey yok yani.
Yani orada da biz hani hayatımızı yaşıyor.
Yani.
Aynı buradaki Türkler nasıl hayatlarını yaşıyor. Yani şimdi orayı da kötüleyemeyiz. Biz orada da elhamdülillah iyiyiz. Burada da çok iyiyiz. Ama orada hani helal haram kesimler olduğu için hani siz burada hani nerede yesek yani o kadar çeşitleriniz varken biz orada nerede yesek deyip çünkü hani helal haram o keseleri var. Onun için biz orada biraz kısıp gelip Türkiye'de hem ekonomi kalkındırıyoruz. Çünkü bütün birikimlerimizi burada harcıyoruz. Ayrıca de biz hani tatil yapıp gidiyoruz yani. İstesek İspanya'da, İtalya'da yapabiliriz hani tatilimizi ama niye Türkiye'ye geliyor? Çünkü ana vatanımız yani bura bizim vatan. Herkes diyor ya gurbetçiler geliyor şöyle böyle falan diye. Ama biz burada bizim vatanımız. Benim annem babam burada doğma büyüme. Sonradan hani evlendiler, Fransa'ya gittiler ama onu hani burada kalsaydı gene aynı burada olacaktık. Yani tekrardan biz tatilimizi gelip Kayseri'de yapıyoruz.
Peki çok teşekkür ederim. Sen seç.
TikTok'ta işim olmaz.
O zaman ekonomiyle konuş. Hakkında ne düşünüyorsun?
Ekonomisi baksana gidişat kötü. Allah yardım etsin.
Kayseri'nin hangi ilçesinde <laughs> yaşıyorsun?
Merkezde yaşıyor.
Ne düşünüyorsunuz?
Ne gibi?
Ülke ekonomisi hakkında.
Tamam.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneceğim? Güzel günler gelsin. Bu kötü günler gitsin. Bak ekonominin yüzünden şu gözüm de gitti. Ameliyatına olduk. Ondan sonracıma herkes korkmadan konuşsun. Evsizler var, barksızlar var, açlık var, yokluk var. Vatan sağ olsun, bayrağımız inmesin, ezanımız inmesin ama hazinemiz de bir güzel olsun. Hazinemiz de güzel olsun. Etnik düşünmemeli, özgür yaşamalı. Zaten geliyor. Zengin seviniyor, fakir ağlıyor. Yardım etsin bu güzel halkımız.
Vallahi sen çık dedi kolaysa. Korkuyorsunuz hepiniz. Vallahi korkuyor. Vallahi öyle değil yani. Allah'tan herkes korkar ama şöyle... Tabii canım, yurt dışından geldin. Mark dolar para diyor Türkiye'ye gelince. Dönder, adır, it. İstediğiniz gibi harcayın, bir de burada asgari ücret çekişen emekli 7,5'larıyla sürünüyorlar benim kocam da. He vallahi siz getiriyorsunuz işte, nasıl oluyor biliyor musun? Yurt dışına gitmişsiniz. Tıpkı bizim ülkemizde yaşayan yabancılar gibi. Onlara da saygım sonsuzdur ama sizinkiler ne yapıyor? Seviniyoruz gelirken, amanım bizim halk da seviniyor. Bütün çarşı, esnaf. Nasıl sevinmezler ya? Nasıl sevinmezler? Dolar mark para diyor geldin mi? He?
Yaşıyorsunuz? Kayseri'nin hangi ilçesinde?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorum? Koca Sinan'a bağlı bizim oturduğumuz yer. Koca Sinan diyelim.
Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
İdare eder. Oğlumu dış almadınız. Hepinize de buradan nah çekiyorum. İşin şakasına bakarsan. Vallahi billahi özgürce düşünürüm. Ben Cumhuriyet ülkesinde yaşıyorum. Oyumu da istediğimi atarım. Bu beni ilgilendiren bir şey. Ama yukarıdakiler, zenginler de fakir düşünsün, fakirler de zengin düşünsün.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi billahi sana ben bir şey diyeyim mi? Herkes görevini düzgün yaparsa memnun olunur. Ama görevini de düzgün yapmazsa kimse memnun olmaz. Şu an politikamız çok aşağı. Evler, kiralar çok pahalı. Gerçeği konuşmak lazımsa. Bir yudum su almayanlar var. Bir domatesi gidiyor adam 5 liraya alıyorsa bugün ne göreceksin? 30 lira, 40 lira, 50 lira. Tek bir domatesi 5 liraya aldım. Böyle olur mu? Olur mu? Vatandaşlarımız ne yapıyor? Her şeyden yararlanıyorlar. Neden yararlanıyorlar? Bütün domates, mesela esnaf diyelim. Mesela ondan sonra cuma müteahhitler diyelim. Nasıl diyeyim sana, kademe kademe. İnsanlarla duygularıyla oynuyorlar.
Musunuz?
Vallahi ilk ekonomisi mi? Yani şaşırdık ablacığım, şaşırdık. Gerçekten şaşırdık. Bir bildiği vardır mutlaka, bir bildiği vardır. Yani Tayyip Erdoğan da değil. Hani kim gelirse hayırlısı gelsin, iyisi gelsin dedik. Bunu getirdik. Dur bakalım inşallah bir çıkış buluyordur yani. Buluyordur yani. Yani bilmiyorum, dünya genelinde var ablacığım. Türkiye'de değil sadece ki. Dünyada var. O yüzden hayırlısı diyorum, geçiyorum.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz ya. Memnunuz ama diyorum ya, yine de diyorum hayırlısı.
Daha güzel şeyler mesela çevre temizliği. Önceden böyle değildi, saldılar. Mesela ne bileyim belediye işçileri saldılar. Her şey salındı. Her şey ağı pahası. Fakirlik dersen o biçim gerçekten. Ya bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Güzel tabii ki trafiğimiz falan her şeyimiz güzel. Ne bileyim çoğu yerlere gittim ben, Marmaris'e gittim. Ne bileyim Balıkesir'e gittim. Oranın şeylerine baktım. Bir de buraya baktım. Tabii ki Kayseri güzel. Suyuyla, havasıyla, ne bileyim insanıyla, her şeyle güzel. Bir de pahalılık olmasa o da geçecek inşallah. Rabbim hayırlısını versin.
Ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi çok güzel, iyi gidiyor. Vallahi bildiğin gibi değil. Teşekkür ederim Tayyip Erdoğan'a ama yayınlayacaksınız. Vallahi ellerinden öperim kendinin. Çok güzel. Türkiye'deki bütün vatan hainlerini meydana çıkarttı adam. Belli oldu kimin ne bok yediği. Hepsi Cumhuriyet düşmanı. Ne ya anlıyorlar bu işten ben anlamadım ki. Mustafa Kemal Atatürk rahmetlik zorla kurdu bu Cumhuriyeti.
Ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi çok güzel, iyi gidiyor. Vallahi bildiğin gibi değil. Teşekkür ederim Tayyip Erdoğan'a ama yayınlayacaksınız. Vallahi ellerinden öperim kendinin. Çok güzel. Türkiye'deki bütün vatan hainlerini meydana çıkarttı adam. Belli oldu kimin ne bok yediği. Hepsi Cumhuriyet düşmanı. Ne ya anlıyorlar bu işten ben anlamadım ki. Mustafa Kemal Atatürk rahmetlik zorla kurdu bu Cumhuriyeti. Bütün hakları verdi, özgürlükleri verdi. Kadın haklarını da verdi. O kadınlara ne oluyor ki? Ne oluyor? Alınıp satılıyordu. Köle gibiydi eskiden. Osmanlı'nın zamanında bir kişi yüz küsür kadının ırzına geçebiliyordu. Ya ceza yoktu. Böyle mi bir sistem istiyorlar bunlar? Ben biraz daha ağır oldu ama neyse kusura bakma.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ne?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Talas'ta.
Talas Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum. Reis. Sabahleyin ben 5'te namaza kalkıyorum. 5'te suyu açıyor. Çiçekleri suluyor. Temizliğini yapıyor. Başka çayımızı da 1.30'a veriyor. Ama biraz çay iyi değil. Daha iyi olursa daha güzel olur.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
O da memnunum. O da ondan da memnunum. Bir de geçen ben şikayette de bulundum da şu otobüs durakları var ya, peronlar çok pis ya. Onun yıkanması lazım gerek. Söyledim kendilere. Hani halk da biraz temizliğe dikkat etmesi lazım. Hepsi belediye reisinin üstüne olmaz ya. Ona da günah. Hadi.